TSE dalgası yok.
Nereden aldın bunu?
Hocam annem almış, bilmiyorum.
Tamam, teşekkür ediyorum. Akın geç. Bu sana veririm ben bunu. Şimdi Akın diyor ki.
Akay.
Akay ne? Akın orada. Akın sen de gel.
Hocam ben geleyim mi hocam? Hocam ben geleyim.
Şimdi sessiz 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 sessiz. Şimdi 5 dakika içinde bitiriyoruz. Akay diyor ki, bakın sevgili gençler, bu almış olduğum ürün üzerinde TSE markası yok. İşte Akay, bunu nereden aldın diye sordum. Annem almış dedi. Şimdi Akay bu akşam eve gidecek. Akay bu akşam eve gidecek. Annesine diyecek ki anne, anneciğim bak senin satın almış olduğun ürünün denetimi devletimizin bağımsız kalite kuruluşu tarafından yapılıyor. Bundan sonra benim evime, benim yaşadığım eve, benim tüketecek olduğum ürünler üzerinde mutlaka TSE markası olsun. Bir daha bu ürünü satın almam diyecek misin Akay? Helal olsun. Akay'ı bir alkışlayalım şimdi.